Gece üç sıralarında büyük bir patlama oldu. E, cama çıktık, baktık dışarıda bir şey var mı diye baktık, bir şey göremedim ben. Sonra bir daha geri gittim yatmaya. Sonra iki üç dakika sonra dışarılarda çok sesler duyduk. Dışarı bir baktım, polisler vardı, insanlar vardı. İndim aşağıya, bir patlama olmuş. E, karşı binaya molotof gibi bir şey atmışlar. Ondan sonra işte burası bütün araçlar patlama sonrası bütün araçlarda camları her tarafa şeylerle hasarlar oluştu. Ondan sonra bilmiyoruz yani kimin ne olduğu, kim ne yaptı, ne için yaptığını bilmiyoruz yani şu an.